Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün ayın yirmisi iki bin yirmi beş. Allah'ın izniyle biliyorsunuz bugün Salı günü. Sizin için bir fincan yorumlamaya çalışacağım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Arkadaşlar, alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Sizi seviyorum. Bir beyefendi ismi Mehmet, e, Mehmet ne su ismini unuttum. E, yorum yapmış, sen Türkçe bilmiyorsun. Sen buradan yorum yapıyorsun. Benim işim yok yani, seni hiç her beğenmiyorsan. Neden izliyorsun? Neden YouTube'a yorum yapıyorsun? Güzel kardeşim, beğenmiyorsan izleme. Ben kaç dil biliyorum Allah'a şükür. Ama sen benim kadar bu dilleri biliyorsun. Benim ana dilim ben Kürtçedir. Ben kalkıp yalan desen yok. Ana dilim Kürtçe. Annemiz Türkçe bilmiyordu. Ee, biz de küçükken Türkçe konuşmadığımız için okuldan alıştık, yavaş yavaş öğrendik. Şimdi kaç tane Arapça biliyorum, biraz İngilizce biliyorum, biraz Almanca da biliyorum. İnan ki Suryanca biliyorum, İranca biliyorum, yani İbrahimce. Yani bu sen bu kadar dilleri biliyorsun acaba? Ee, yani Arapça bülbül gibi konuşuyorum, Arap'ta değilim. Allah herkesten razı olsun. Yani yorum yapıyorsun, işin yok, gücün yok ki sen gelip benim Türk, Kürtçemle dalga geçiyor. Türkçemle dalga geçiyorsun. Ben e, hangi dil, her dil güzeldir. İnsan ne dil bilirsen bilsin. Bu kadar biliyorum. Beğenmiyorsan izleme. Ee, insanın hoşuna gitmez. Bu yaşa geldim, kimseye kötü bir yorumum olmadı. Kötü de olsun bana ne yani? Ben kalkıp yorum yapacağım. Bu kadar biliyorum. Benden daha kötüler var. Bu kadar Türkçem var. Çünkü kaç dil konuştuğum için arada mecbur her dil e, değişiyor. Bütün her ülkenin, yani her ülkenin Kürtçesi değişik. Her ülkenin Türkçesi de değişik. Her ülkenin Arapçası değişik. Yani Almanca, İngilizce, Fransızca, yani her şeyin değişiktir. Herkese saygı duyuyorum. Benden ırktır, dindir, her şeyi Allah verdin, Allah'ın kuludur. Biz Müslümanız, hamdolsun, şükürler olsun. Yani herkesin mezhebi ayrıdır, dini ayrıdır, saygı duyuyorum. Arkadaşlar şimdi sizin için başınızı arıttım ama e, işin yok, yorum yapıyorsun. Mehmet Bey sen kimse izleme kardeşim benim. Ben bu kadar Türkçe biliyorum. Tür, Kürt, e, Türkçemle de dalga geçemezsin. Ben Türk oğlu Türk'üm. Yani Türkiye'de yaşıyoruz. Hepimiz bir topraktayız. Hepimiz de kardeşiz. Bizim için ayrı gayrı yok yani. Benim için kişisel söylüyorum.
Uzun bir yolculuğun var. İki tane hayırlı kapılar önden açıktır. Bak siz de görebiliyorsun. Kuşun ağzında haber var, size verecek. Dört kişilik bir görüşme var. Beşinci kişi geliyor, katılıyor. Arkadan bir müjdeli haberiniz var. Bir kısa boylunun elinden bir bayanın bir şey var size verecek. Bir sürü karıncalar sanki tırmalıyor, üstüne çıkıyor. Bu e, karıncalar berekettir. Arkadaşlar gerçekten ben çok hissedeceğim. Bir şey olduğu zaman ailemden dahi gece o rüyayı göreceğim. O rüya hemen gerçeğe dönüşüyor. Zaten rüyaların yorumları da ben bedava yapıyorum. Danışanlarım söylüyor. Ben onlara yorumluyorum. Allah'a şükür. Bir sürü basamaklarınız var. Çıkıyorsun. E, az az konuşuyorsun. Birbirinize sarılmışsınız. İki kişi buradan duruyor. İki aydınlık yolunuz var. Biri uzak, biri kısa. Ama hala kararsızlık var sizden. Ee, senle biri oturmuşsun, sohbet ediyorsun. Kafan çok karışmış ama ay doğacak. Hayatınızda, evinizden kusura bakmayın. Çok konuştum. Belki bana kızacaksınız ama benim Türkçemle dalga geçiyordu. Ee, Allah razı olsun ama e, ben bu kadar biliyorum. Özür diliyorum herkesten. Aklındaki kişiyi düşünüyorsun arkadaşlar. Bir duygularınızı ve sanki e, saklıyorsun. Ve hala bir haber alacaksın. Ve aranızdaki bir Allah'ın izniyle umudunuz hala var. Bu duygusal bağ hala devam ediyordu. Hayatınızdan gelişmeler oluyor ve bazı şeyleri sanki görmenize engel oluyor. Ve biri size adım atacak. Ve daha önce ikiniz de bunu yaşadınız. Bir eski, eksik durumlar var. Bunu tamamlayacaksınız Allah'ın izniyle. Ve geçmişten sanki pişmanlık, korkular hep iki taraftan da var ve endişe ruhlarınız bulunuyor. Zaman zaman karamsarlık sizden bulunuyor. Ve her şey için bir mantık çok önemli. Dürüstlük olursa engelleriniz sanki ve enerjiniz de e, gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Buradan üç vade ile çok güzel eğlence, sevinç, mutluluk evinizden olacak gibi biliyorsun. Ve buradan bir kutlama, bir buluşma, bir gelişme hayatınızda. üç ay, üç gün, yirmi üç artık üçlü bir vakitte çok sevinecek.
Ve dostluk, sevgi bir durum olacak gibi Allah'ın izniyle bu mutluluk bir araya gelmek ve rahatlama görünüyor Allah'ın izniyle. Canım sanki çok şeyler saklamışsın ve her zaman elinden gelene kadar saklamaya çalışmıyor. Duygular, duygularını saklıyorsun. Bazı zamanlarda her şeyi kontrol altında saklama çalışıyorsun. Ama etrafınızdaki kişi biliyorsun sanki çok güçlü zannediyor. Ama halbuki sen içinden her gece tek başına üzgünsün. Bir gururun yüksektir canım. Bir de egonun altından bir korku da yatıyor. Ve buradan ve artık birisini kaybedeceksin, kaybediyorsun ve sürekli düzeni biliyorsun, bir düzeni kurmaya çalışmışsın. Sevgiyi arkaya bırakmışsın. Biri senin yanında ve sanki sana hayran değil bu kişi ama sana sanki odaklanmış gibi görünüyor. Ve buradan da biri sana bakıyor, iki kişi arasından biri de arkası sanki böyle arkada. Bir çatışma içinde kalıyorsun. Yani bir yeni heyecanlar arıyor. Bir de biri güçlenmiş, güçlü kişidir. Ama aşkın e, içinden görünüyor. Biliyorsun biri çıkar için seni seviyor, biri de kalbiyle dolu dolu sevgi dolu seni seviyor. Biliyorsun. Ve iki gene haber var. Bir de bir yılan var. Sen bir kişiye çok güvenmişsin ama sanki bir o kişi yılan gibidir ve seni sürekli manipüle eden biridir. Buna rağmen hayatından tutuyorsun, ondan alacak şeyler var. Bu oyun sanki seni yanlış bırakabilir. Bunun için buradan bir sanki bir kule sarsılıyor. Ve bu güvenden daha sanki kar yağacak, biraz dikkatli olun. Arkadaşlar bunun için sarsıntı olabilir. Biri sana sırtını dönüyor ama diyorsun ki ben kontrol altına almışım, halbuki değil. Ve bu sana ders olacak sanki. Senin zekan, karizman, liderliğin çarpışmaz bir durumdasın.
Ama bazı kurallarla olmuyor. Her şey böyle. İnsan e, ne diyeyim? Böyle rahat sabırlı adım atarsan bir hata yapmazsınız. Ama sabırsız adım atarsanız gerçekten hata yapabilirsiniz. Zaten biz insanlar hata için dünyaya gelmişiz. Ama onun için böyle dikkatli olun. Seni hayata karşı uyarıyor güçlü başkadır ve birisi seni sevmişse sen sırt çevirme canım, arkadaşım, kızım. Herkes evine gidecek, sen yalnız kalacaksın ve bunun için sen böyle niyetten. Bir köprü buradan görünüyor, siz de görebilirsiniz. Bu bir kavuşmanın habercisi ve Allah'ın izniyle bu dönemden sanki bir dirençten yürüyorsun. Kalbinden fırtınalar kopuyor ama dimdik duruşun duruyorsun. Bir de bir dağ var. Bu dağ seni ne yaşarsan yaşa boynunu bükemez ve ayakta durursun gerçek. Bir gölge var arkandan ve bir kırgınlık var ve bir kişi ya dostundur ya sevdiğindir ya aşkındır ya ailenizdendir. Yani seni derinden üzmüş gibi. Bunu hepsi içine atmışsın. Bir bunları hepsini Allah'ın izniyle bitecek. Biri de gitmiş arkasına bakmadan gitmiş. Ve bu kimse yani sanki sen sen bakıyorsun sürekli ve sanki kaderini elinden tutmuş ama gönlük sendedir. Bir de yüreğin parça parça olmuş onun arkasından ama o seni unutmamış. Hala sen onun içinden yaşıyorsun ve gerçek bir de burada bir anahtar var. Kilitli kapılar açılıyor. Sen izin verirsen bir teklif alabilirsin. Sıradan bir şey değil. Sana değerli verecek biri etrafından var. Ama sen biraz görmüyorsun ya da görmemezlikten geliyorsun. Ama gözleri sürekli senin üstünden canım. Biliyorsun. Buradan gerçek. Buradan bir A harfi var. Bir de bu kişinin baş harfi olabilir. Sen her adımından kalbinin sesini dinlemişsin. Bu temiz kalbin seni güzel bir yere götürecek. Kısa bir yolculuğa gidebilirsin. Bir nefes alma, uzaklaşma, ferahlık değil, yeni bir bakış açısı da olabilir canım.
Canım ışık saçıyorsun, gözler senin üstünden biraz göze nazara var. Bir senin yanında duan boşa gitmiyor. Biri senin yanındadır sürekli, sanki okuyor sizin üstünüzde. Ve güneşin doğacak Allah'ın izniyle. Allah izin verirse. Ve bir kişiden de sanki sırtınızı dönmüşsünüz gibi ama ikiniz de kalbiniz hala birbirinizin yanında biliyorsun. Bu kahve falı sanki bir falcı annededir biliyorsun. Ve buradan bu şekillere göre hayatınız çok biliyorsun sürekli değişik değişik olaylar, sürekli antika şeyler başına gelmiş, sürekli olaylar içinden. Bir de göz her e, bir kişi sürekli sanki hem gözü sizin üstünüzde hem sizi izliyor. Bu kişi senin biliyorsun hata bulmaya çalışıyor. Acaba bir hata yaparsın, acaba bir şey yaparsın, acaba seni tuzağa koymak için arkandan koşuyor. Sen her seferden o zekan çok var, akıllı ve düşmanların da sana hayranlıkla başlıyor. Bir engel var önünüzde. Bu engel çıkacak Allah'ın izniyle. Güvendiğin birisine seni hayat kırığına uğratmış biraz önce de. Ama sen ödül vermiyorsun. Gücün her şeyin üstündedir. Allah'ın izniyle biliyorsun. Ve buradan da bir kişi sanki e, bir kişi iki yüzlü, bir tarafı karanlık, bir tarafı da aydınlık. Yani iki yüzlü bir kişidir. Sana düz gibi yaklaşıyor ama menfaat peşindedir. Ve aklınla hareket ediyorsun, kalbinde değil. Ve küçük bir sanki gerçek aşkın bir müjdesi size gelecek. Canım sanki biri aranıza girmek isteyen var bu fincanınızdan. Görünüyor bu kimse. Dışarıdan baktığın zaman her şey mükemmel gibi. Ama senin canını acıtan bazı şeyler var. Ama güzel şeyler yaşıyorsun. Ama sanki bu güzellik sona gitmeyecek kadar korkularım var. Arkadaşlar araba geçiyor kapıdan, büyük arabadır, ses çıkarıyor. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Elimden değil, e, ses geliyor, elimde değil.
Biraz güven, biraz sabır, her şey olur. Buradan da önüne açılacak Allah'ın izniyle kapılar, bir teklif, bir değişim, belki taşınma gibi bu yeni kapı seni güzel bir yere çıkacaksın gibi. Sen hazırsın, geçmişten çok zor şeylerden geçmişsin ve iki sanki bir sıkıntı ama e, gerçek ve kopukluk yaşamışsın ama gene de birbirinize hala canlı, birbirinizi hala seviyorsun canım. Ve çok da güçlüsün biliyorsun. Bir de şimdi tabağınıza da bakalım arkadaşlar. Mehmet Sönmez'dir galiba yüzde yüz benim Türkçemle dalga geçer. Allah razı olsun. Allah onu gençliğine başlasın. Kardeşim benim, ben böyleyim. Valla Türkçem güzel değil. Biliyorum ama neyim buyum. İzleme ben dememişim, izle ille. Ne işim var oraya geliyorsun izleme. Bir bayrak eline alıyorsun, sanki bir yere gideceksin. Buradan iki şans birlikte. Sanki sizinle eşinizin aynı şanslarınız bir andan bir müjdeli haber gelecek. Buradan elini kaldırmış biri dua etmektedir. Ve karşı karşıya oturup bir masada bir konuşma var. Üçlü vadeyle çok güzel bir haber gelecek. İki kişi araba binip bir yere gidiyor. Gidiyorsunuz. Buradan çok güzel sarmaşık, sanki sarmaşık gibi biri size sanki sarılacak arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bazı telefonumu sessize almamıştım. Buradan bir e, balık yakalıyorsun ve hastanızda şifa görünüyor. Sıkıntılar atıyorsun. Mutluluklar Allah'ın izniyle hayatınıza girecek. Buradan ne harfi biri gene destek veriyor size. İki kişiyle bir yolculuk yapacaksın. Gözyaşın çok akmış. Buradan da sanki böyle hem önün hem arkan kapalı ama çok güzel bu kapalı kapıları sonuna kadar açıyorsunuz. Ve hepinizi seviyorum. Bir kusurum varsa bu kadar benim dilim. Özür diliyorum hepinizden. Vallahi böyle biliyorum. Yani başka yapılacak bir şey değil. İzleyen izler, izlemeyen Allah razı da olsun herkesten de. Benim buyum.